Ama en büyük hayali neymiş biliyor musun? Zaman makinesi yapmak. Çünkü Tospik tarihteki eski hayvanları görmek, gelecekteki ormanları tanımak istermiş. Bir gün ormanda eski bir saat parçası bulan Tospik heyecanla evine koşmuş. "İşte bu. Zaman makinemin kalbi bu olacak" demiş. Gecelerce çalışmış. Tahta, yaprak, taş, salyangoz kabuğu ne bulduysa birleştirmiş. Sonunda ortaya bir salıncağa benzeyen, parlayan bir makine çıkmış. Üzerinde kocaman bir düğme varmış. Zamanda git. Tospik derin bir nefes almış ve düğmeye basmış. Tık! Birden ortalık ışıklarla dolmuş. Rüzgar esmiş, yapraklar dönmeye başlamış. Tospik'in gözleri kapanmış ve... Tospik gözlerini açtığında her yer çok farklıymış. Ağaçlar dev gibi, kuşlar minik değil devasa kanatlıymış. Tam o sırada karşısına kocaman bir yaratık çıkmış. T-Rex. Tospik korkudan kabuğuna çekilmiş.